Evet, selamun aleyküm değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim. Hepiniz yeni videoma, aynı zamanda da Ramazan'ın on ikinci gününe hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hiç vakit kaybetmeden şöyle direkt maçlara girelim. Maç atarken de bir taraftan da sohbet ederiz. Evet, ilk maçımızda bakalım biraz gene klasik erken saatlerde oyuna girdik. Erken derken yani şu anda saat bir. Yani bilmiyorum birde ne kadar oyuncu olur. Akşamın en aktif olduğu zamanlarda oyuncu bulamıyorsa şimdi bulamaması çok <laughs> normal yani. Al işte bot geldi abi. Ne alaka şimdi? Neyse şu videoyu durdurayım da geliyorum ya. Evet, botu yendik, yendik geldik. Ya birinci maçtan niye bot geldi anlamadım. Dün yine klasik abi, benim her zaman başıma gelen emoji krizi yaşandı dün gene. O yüzden bununla alakalı videoda da söyleyeceğim. Evet, kim geldi? Gökhan Gorhen. Şimdi ben herhalde tahmin ediyorum böyle bir dört beş videoda bir bunu söylüyorum. Ama ne hikmetse bazı kardeşlerim, bazı arkadaşlarım veya bazı düşmanlarım mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum ki abi, ben adını da koyamıyorum. Yani böyle arkadaş dost gibi gözüküyor mu diyeyim. Yani bilmiyorum, adını da koyamıyorum ama en son çözümü şöyle buldum. Abi bir daha önce en son diyeceğimi şimdiden söyleyeyim. Sonradan detayına girerim. Kesinlikle ve kesinlikle buradan bütün bak bu videoda duyuruyorum. Bu emojiyi, şu emoji olayını bir daha tekrardan açmamak üzere kapattım abi. Buradan dostlarıma, kardeşlerime de söylüyorum. Oyun içerisinde benden emoji, ne bileyim o bu bol şans, zart zurt, işte aklınıza ne geliyorsa asla ve asla oyun içerisinde bundan sonra benden emoji görmeyeceksiniz. Bunu niye söylüyorum? Başka türlü çünkü çözümünü bulamıyorum abi. Ben bunu defalarca söyledim. Benim bu hesabıma sadece ben girmiyorum. Benim değer verdiğim, sevdiğim kardeşlerim de giriyor. İsimleri lazım değil. Bilenler biliyor. Benim çocuklar da bazen giriyor.
Yani bunlar kendi aralarında herkesin kişiliği, karakteri farklı. Emoji atan var. İşte ne bileyim ben gülücük atan var. Onu yapan var. Küfür emojisi atan var. Kızgın işareti atan var. Var oğlu var. Yani herkes. Ben şimdi milletin elini kolunu bağlayamam ki abi. Herkesin oyuna bir bakış açısı var. Herkes kendine göre değerlendiriyor olayı veya oyunu, artık adı neyse. Dün benim başıma geleni söylüyorum. Dün ben gerçekten adı lazım değil kim olduğu. Yani bunu da anlamış değilim. Birinde maç atarken emoji kısımlarında daha öncesinde birinle V S atmıştım. Normal V S'lerde arkadaşlarımızla biz V S atarken birbirimize şaka amaçlı böyle işte kızgın işareti, dil işareti, işte küfür emojisi vesaire atıyoruz. Ama ben normal rakiplerde bunu yapmıyorum. Dün birinde maç atarken ben o rakibi yendim. Yenme esnasında oyunun sonlarına doğru bol şans atacaktım. Bol şans atarken yanlışlıkla küfür emojisi attım. Baktım beş dakika sonra bana yazdı. O kendini biliyor şu anda bunu anlattığım kişi ama tabii daha işim olur mu? Olmaz. Abi dedi hesapla dedi kim var dedi bana, bak şimdi. Dedim ki ben yokum dedim şu anda. Ne oldu hayırdır falan. Bakayım dedim hani ne diyecek yani. Bir de, bir de dedim öyle bir deneyim. Abi yani böyle bire beş katıyor anlatıyor. Yok işte beni yendi, yendikten sonra yok işte böyle üst üste küfür emojileri atıyor. Bilmem ne dil işaretleri atıyor. Bilmem ne yapıyor falan. Ya adamla var ya ben maç atmasam yemin ediyorum adamın dediklerine inanacağım yani. Ya kardeşim ne gerek var ya? Ne gerek var yani, niye sen bire beş niye katıyorsun ki? Ya onu atan zaten benim. Sonra tabii söyledim onu açık açık. Yani abi bilmiyorum ya. Yani ne, ne amaç ne? Orada ne yani bilinç altında senin yapmak istediğin ne? Neden böyle sen olmamış bir şeyi bana olmuş gibi anlatıyorsun? Yok bana diyor üstü diyor küfür emojileri atıyor. Yok işte dil işareti atıyor. Bilmem ne yaptı. Şöyle yaptı. Böyle yaptı. Anlatıyor da anlatıyor. Ulan maçı ben atmasam inanacağım ha. Ya şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi yani. O yüzden dedim lan ne yapayım ne yapayım? Çünkü ben bununla alakalı bana devamlı mesaj geliyor.
Adı lazım değil. O millet zannediyor ki ben hiçbir şeyden haberim yok. WhatsApp gruplarında benimle alakalı yazılanlar, çizilenler, konuşulanlar, yok öyle dedi, yok böyle dedi, yok şunu yaptı, yok bunu yaptı, yan yattı, çamura battı, bilmem ne, böyle salak saçma, ceviz kabuğunu doldurmayacak e, kelimeler, sözler, yani bilmiyorum abi. Dedim ne yapayım? E, o yüzden kesin net karar aldım abi. Kesinlikle ve kesinlikle ben oynadığım sürece bu hesapta emoji kutusu daha asla açılmayacak abi. Hiç kimse, hiç babamın oğlu gelsin. Ne bol şans atacağım, ne tik atacağım, ne kalp atacağım, ne küfür atacağım. Hiçbir şey atmayacağım abi. Öyle oynayacağım, geçeceğim karşıya. Oh mis. Rakibin de bana ne attığı, ne ettiği hiç ilgilendirmiyor. Dümdüz maçımı atacağım, geçeceğim karşıya. Evet, kim geldi? Masum Dostane. Gel bakalım. Ya şaka gibi ya. Atamadık abi. Neyse, sağlık olsun. Bu neydi lan öyle? Ne oldu öyle öyle? Böyle altıncı golümüzü atalım. Bak şu anda bana hiç emoji atıyor mu atmıyor mu hiç bilmiyorum abi. Açmayacağım da zaten, böyle daha rahat. Maalesef, yani maalesef diyorum, oyunun içerisinde dost gibi gözüken düşmanlarım var. Düşman demeyeyim de yani e, hasetlik mi var diyeyim. Yani adamda hasetlik var, fesatlık var. Anladın mı? Yani benim iyi olmamı mı istemiyor veya hani ben açık vereyim mi istiyor. Onun adını da tam koyamıyorum yani. Böyle konuşmaya gelince Mahmut abi, Mahmut abi, Mahmut abi, Mahmut aşağı, Mahmut abi yukarı bilmem ne. Adama bakıyorsun abi, adam arkadan iş çeviriyor ya. Şaka gibi yani. O yüzden gerek yok abi. Zaten bu tarz şeyler oyunca var ya, böyle böyle oyundan da ortamdan da öyle bir soğuyorum ki. Şeytan bazen diyor her tarafı kapat git.
on dokuza üç. Yani senelerdir şu oyunu oynuyoruz. Abi kimseye bunun oyun olduğunu, kimseye demeyeyim pardon özür dilerim. Bazılarına diyeyim, kimseye derkes, dersek herkesi içine almış oluyoruz. Bazı kitle var. Abi o kitleye bunun oyun olduğunu yok abi anlatamadık ya. Anlatamadık yani. Hani adam bunu böyle o kadar ciddiye almış ki yani bu yenmek, yenilmek bilmem ne olayını böyle devlet meselesi gibi konuşuyor ya. Lan oyun lan bu, oyun oyun. Oyna geç ya, üç tane beş tane on tane neyse at. Yani sinirlenebilirsin. O esnada maçın yani atmış olduğun rakiple attığın maçta ne bileyim işte rakip böyle antin kuntin hareketler yapmıştır veya ne bileyim sen iyi oynayamamışsındır, bir şey olmuştur, yenilmişsindir. Tamam, o esnada kızabilirsin, sinirlenebilirsin. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Sonuç itibariyle hepimiz insanız. Belli tepkiler tabii ki de veriyoruz. Yaratılışımız, fıtratımız gereği bu böyle zaten. Ama kardeşim bunu böyle üç gün, dört gün, beş gün, on gün sürdürmek ben anlamıyorum. Bu nasıl bir kafa ya? Oynadın o esnada tamam kızdın. Tamam bitti gitti abi. Kapat mevzuyu ya. Oraya buraya WhatsApp gruplarına bilmem nerelere taşımanın bir anlamı yok ki yani. Salak saçma koca koca adamlarız biz ya. Ya bu söylediğim insan da var ya eşek kadar ha. Vallahi bak. Eşek kadar adam. Eşek kadar evli barklı adam yani. Ondan sonra da Mahmut konuştu mu konuştu oluyor. Kızdı mı kızdı oluyor. Böğürdü mü böğürdü oluyor. Yok böyle böyle konuştu oluyor. Salak saçma işler ya. Gene canım sıkıldı şimdi. Gene vitesim yükseldi. Evet bugün sezon pas yenileniyor. Bakalım akşam ne gelecek? Gene Asil Samuray ile oynuyoruz. Gene on yedi tane gol atmışız abi. Konuşurken hiç bakmıyoruz. Bak ya abi adamdaki kafaya bak ya. Bir de böyle tipler var abi. Just Emre. Ama şey herhalde bundaki amaç şu anda. Hani ben sana bir gol atmam lazım. Tahmin ediyorum. Ondaki hedef amaç o. Yoksa on dokuz tane yemiş alan. Ah be! Ulan! <laughs> Yo gene oynuyor. Allah Allah. Demek amaç o değilmiş abi. Ah be kardeşim.
Evet, oyna oyna. Bakalım akşam sezon bileti nasıl gelecek? Gene ne olacak? Gene klasik. Ya arkadaş ya gene bu hafta da bitiyor. Ya masa mı Allah rızası için ya şu Apple iOS işletim sistemine güncelleme getirmek bu kadar zor mu ya? Bir ay oldu ya. Ya Allah'tan korkun. Bir aydan beri insanlar iPhone cihazlarından hesaplarına giriş yapamıyor. Ya bunu niye anlatamıyorum ben ya? Ya illa ki sen benim yani en az yedi sekiz videodur bunu dile getiriyorum. Ya hiçbir videomu izlemedin sen ya. Ya şaka gibi ya. Evet, son bir maçımızı atalım. Bugünkü videoda biraz asabiyete bağladık ya. Sesimi arttırdılar benim. Hulk geldi. Oo, Zeus güzel. Hadi bakalım. Son maçımızı Zeus'a Zeus yapalım. Şöyle bir sıfır yaptık. iki sıfır. Bak böyle daha rahat ha. Hiç yani rakip ne emoji atıyor mu atmıyor mu ne oluyor hiç bilmiyorum abi. Üf mis. Evet, bu maçımız da bitti. Evet, yarın yani Ramazan'ın on üçüncü günde görüşmek üzere diyelim. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Selamun aleyküm.